Bak Derya, sakin olacaksın tamam mı? Mantıklı davranacağız. Ben senin hep yanında olacağım. Gidelim karakola. Tamam mı kuzum? Bak ben seni kollayacağım. Senin durumun meşru savunmaya çok müsait.
Kardeşimin üzerine yemin ederim Emir. Eğer polise beni ihbar edersen kendimi öldürürüm. Şimdi yapamazsam mutlaka gelir haberi. O zaman anlarsın belki bu dünyanın adalet olmadığını.
Arkadaşlar bir cesetten bahsediyoruz ya. Derya sen kaç kişiyi uçuruma sürüklediğinin farkında mısın şu an? Bir cesedi gizli gizli gömmek demek ne demek? Bu nasıl bir toplu delilik arkadaşlar?
on üç yaşından beri taciz ediyor o herif beni. Çocuktum. Benim ne suçum vardı? Polise haber versen ne olacak? O pislik için yirmi yıl içeride mi yatacağım? İki yıl yatsam ne olacak ya? Herkesin gözünde tecavüze uğramış bir insan olarak hayatıma nasıl devam edeceğim? İrem'e cüzdanlı gözüyle bakacaklar. O çocuk nasıl büyüyecek? Ha? Sen ne anlarsın Emir ya? Erkek değil misin? Sen benim yaşadığımı ne anlarsın? Çağır polisi.
Derya!
Çağır polisi.
Derya ne yapıyorsun? Derya, Derya ne yapıyorsun?
Ambulans çağır Selim, ambulans çağır. Abi kendimiz götürelim.
Bez getirin, bez.
Merak etme, o iyi. Dikiş attılar. Derya'ya senin adına söz verdim. Onu ele vermeyeceksin. Biz de bu akşam leşi gömeceğiz. Konu kapanacak.
Bak Yiğit, ben hukuk okudum. Bu dünyada insanlar kafalarına göre suç işlemesin, huzur ve barış korunsun diye binlerce yıl öncesinden konulmuş kanunları uygulamak ve uygulatmak için hukuk okudum.
Sen hiç mi katili savunmayacaksın birader? Hı? Bu da senin işinin bir parçası değil mi? Bir yerden başlaman lazım. Tek farkı bu sefer mahkemelerde değil de kendi vicdanında savunacaksın. Üstelik o kadar da zor olmayacak. Lan kız herifi baba bildi.
Bu geçerli bir sebep değil. Ne yapalım peki? Ha? Elimize bir silah alalım. Çıkalım sokağa. İnsanlara kafalarımıza göre ceza keselim. Sen böyle bir toplumda mı yaşamak istersin?
Sen bu mavalları bana ne zaman oku biliyor musun?
Söyle Yiğit, ne zaman?
Bütün evlerde o masum çocukları o salyalı psikopatlardan koruduğumuz gün oku. Senin o hukuklu toplumun ırzına geçilmiş kadınları bulaşıcı hastalık taşıyan mahluklar gibi görmediği gün oku. Sen o zaman karşıma gel kitaplarına. Tamam mı avukat bey?
Güzel konuştun. Keşke hayatını kararttığın kadınlar da şu an burada olsaydı. Senin ağzından bunları dinleselerdi. Eminim şoktan birkaç tanesi kalp krizi geçirirdi. Ne dersin Yiğit?
Fena mı? İşte benim gibi bir pisliğin genleri bu dünyaya saçılmayacak. Bunun için şükretmeniz lazım. Ama tabii siz de o zaman işsiz kalırsınız, öyle değil mi? Bana bak birader. Sen çeneni kapalı tutacaksın. Yoksa beni senelerce Kadir'i öldürmekten savunmak zorunda kalacaksın. Çünkü sen o kızı ele verirsen cinayeti ben üstleneceğim.
Sen ne zaman bu kadar delirdin?
Senin şansın buymuş işte. Benden başka herkesin kardeşi olabilirdin. Tuttun benim kardeşim olarak doğdun. Piyango sana vurmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.